Merhaba arkadaşlar. Harika bir soru, efsane bir soru. Kesinlikle sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bir tane ikinci dereceden denklem var arkadaşlar. X kare eksi x artı 4 eşittir 0. Bu denklemin kökleri a ve b'ymiş. Diyor ki PA eşittir PB, PB eşittir A. Eşitliklerini sağlayan ve en yüksek dereceli terimli ve katsayısı 1 olan gerçel katsayılı ikinci dereceden Px polinomu için P2 nedir demiş. Şimdi katsayısı 1 olan ikinci dereceden denklem. Benim katsayısı 1 olan ikinci dereceden polinomum ne olsun? Bakın x kare katsayısı 1 artı mx artı n olsun. Tamam. Şimdi bu denklemin kökleri a ve b ise burada kökler toplamı nedir arkadaşlar? A artı b eşittir 1. Kökler çarpımı a çarpı b eşittir 4. Peki burada PA B'ye eşitse hemen yerine yazalım. A'nın karesi artı bakın m çarpı a artı n eşittir neye? B'ye. PB de B kare, bakın PB eşittir A ise B kare artı M çarpı B artı N eşittir neymiş? A'ya. Şimdi arkadaşlar bu iki denklemi taraf tarafa çıkartalım. A kare eksi B kare artı diyelim. Artı bak eksi gelecek buraya. Tamam mı? M parantezinde A eksi B olacak. N'ler birbirini götürecek arkadaşlar. Eşittir B eksi A. Şimdi bunu düzenleyelim. Burası A eksi B, A artı B artı M çarpı A eksi B eşittir eksi parantezinde A eksi B. A eksi B parantezini alalım. A artı B artı M kaldı. Eşittir eksi A eksi B kaldı. Şimdi A eksi B'ler gider. Değil mi? Geriye bu kalır. A artı B artı M eşittir eksi 1. A artı B neydi arkadaşlar? 1. M eşittir eksi 2. Ben M'yi buldum. Şimdi bu denklemi toplayalım arkadaşlar. Az önce çıkarttık. Şimdi toplayalım. A kare artı B kare artı M parantezinde A artı B artı 2N eşittir A artı B.
Şimdi arkadaşlar şu ifade neye eşit? A artı B'nin karesi eksi 2 tane AB artı M çarpı A artı B artı 2N eşittir A artı B. A artı B'nin 1 olduğunu biliyorum. Denklemde yerine yazalım. 1'in karesi 1 eksi 2 çarpı A çarpı B. A çarpı B zaten 8 4'tü. Çarpı 4 artı M çarpı şurası 1 1 artı 2N eşittir 1. Tamam. Birler gider arkadaşlar. Eksi 8 artı M artı 2N eşittir 0. M eksi 2 bulmuştum arkadaşlar. Eksi 8 eksi 2 eşittir eksi 2n. Eksi 2n eşittir eksi 10. N eşittir 5. Ben burada polinomumun buldum. Benim polinom fonksiyonum neye eşitmiş? Px eşittir x kare artı mx. M dediğim neydi? Eksi. Eksi 2x artı 5. P2'yi soruyor bana. P2 eşittir 4 eksi 4 artı 5, o da eşittir 5.